Reyhan Hanım'ın sonuçları geldi. Yalnız bir iki gün daha tutmamız gerekecek maalesef.
Tamam, iyi günler.
İyi günler.
Hocam, önce siz söyleyin.
Yasemin? Aslında iki şey söyleyecektim. Birincisi küçük hastamızla ilgili. Yani onu ikna etmek konusundaki başarın gerçekten çok iyiydi. Tekrar teşekkürler.
Rica ederim. Söylemiştim, çocukları seviyorum. İki şey söyleyeceğim demiştiniz.
İkincisi Meltem'le.
Hocam bu konuyu konuşmamıza hiç gerek yok. Biz Meltem Hoca'yla konuştuk. Bir sıkıntı yok. Ufak bir yanlış anlaşılma.
Ha, öyle mi? İyi, süper. Çok sevindim.
Aslında ben de size bir şey söyleyecektim.
Sahi mi? Nedir?
Hediyeniz. Okumaya başladım. Çok, çok güzel bir kitap. Bu ince hareketiniz için çok teşekkür ederim.
Beğeneceğini tahmin etmiştim ama tabii senden bunu duymak ayrı bir hoşuma gitti. Notumu da okudun mu?
Okudum evet.
O zaman en kısa zamanda kitabı bitirmeni bekleyeceğim. Yani üstüne konuşmak için sabırsızlanıyorum.
En yakın zamanda bitireceğim hocam.
Söz mü?
Söz. Müsaadenizle hocam.